Selamlar millet, ben Arda. Bugün aracınızın motorunu güvenli bir şekilde herhangi bir elektrik aksamına zarar vermeden nasıl temizlersiniz bunları göstereceğim. Bu işlemi yaparken bize lazım olan şeyler çok fazla değil. Biraz sabunlu su, birkaç tane fırça ve aracınızın motoru eskisinden daha iyi görünecek. Motor bölümüne geldiğimizde ilk yapmamız gereken şey elektrik aksamlarında herhangi bir su girdiği zaman oksitlenme olmadığından emin olmak. Yani kabloların plastik bir şekilde kapandığından emin oluyorum ben. Bütün motoru kontrol ediyorum. Eğer korozyon yapacak veya oksitlenecek bir kablo yoksa akümün artı ve eksi bağlantılarını söküp yerinden alabilirim. Akü bağlantılarını söktükten sonra artı ve eksi kablolarının birbirine değmeyecek bir konumda olduğundan emin oluyorum. İşte bu şekilde. Eksi kablom burada, artı kablom burada. Şimdi motorumuzu güvenli bir şekilde temizleyebiliriz. Temizlemeye başlamadan önce görmüş olduğunuz gibi kaputumuz da oldukça kirli ve ilk başta temizliğe buradan başlayabiliriz. Burayı temizlemek için burada bulunan ufak klipsleri söküp buradaki siyah ses izolasyonu için yapılmış parçayı çıkarabilirim. Bu parçayı güvenli bir şekilde söktükten sonra kenara alıp yıkamaya geçebiliriz. Şimdi sıra kaputun kendisini yıkamaya geldi. Bunu yapmadan önce motor bölümünü bir muşamba veya çöp poşetiyle iyice kapatıyorum. Motoru iyice kapattığımızdan emin oluyoruz ve şimdi üstteki kaputu yıkamaya geçebiliriz. Yıkama işlemimiz bittikten sonra motora su gelmeyecek şekilde güvenlice poşetlerimizi alabiliriz. Ve motorumuza geldiğimizde daha rahat temizlemek için buradaki motor korumasını, plastik parçayı çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık motora çok daha rahat erişebiliriz. Bu tarz bir motor temizleyici ve bir tane fırça alıp motorumun içini yavaşça detaylı bir şekilde temizleyebilirim. Eğer sizde bundan yoksa yapmak için aynı zamanda sabunlu su da kullanabilirsiniz.
Şimdi çıkarttığımız motor kapağını da temizledikten sonra yerine takabiliriz. Ve son olarak bir tane plastik temizleyici ile motorumuzun plastik parçalarını sileceğiz ve bu sayede daha da uzun ömürlü olacaktır. Şimdi söktüğümüz kaputun izolasyon parçasını takabiliriz. Temizleme işlemimiz bu kadardı. Şimdi akümüzü yeniden yerine koyabiliriz. Ve işte bu kadardı. Motorumuzu temizlemek bu kadar basitti. Önceki ve şimdiki arasındaki şu farka bakın. Motorumuzu temizlemeyi bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi her yer artık tertemiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video işinize yaradıysa abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.